Merhaba, iyi günler. 20 Mayıs 2024. Sevindirici bir haber var zenginler için, değerli iş adamları için. Bekarlar evlenmiyor. Çocuk sayısı düşüyor. Evlenen yok. Azalma çok. Evet, işçi sınıfının kahramanları bundan sonra artık eskisi gibi bir evde 15 evlat, bir evde 9 evlat, bir evde 7 evlat yok. Ya evlenenler evlat yapmıyor, ya bir evladın etrafında aile birliği, karı koca ilişkileri, anne baba devam ediyor. Bundan sonra değerli işverenler, kapitalistler, zengin insanlar bol bol çocuk yapacaklar. Artık onlar fazla mesailerini verirler mi, vermezler mi, sigortalı yaparlar mı, yapmazlar mı? Baba oğul arasında, anne kız arasında bir konu. Bundan sonra öyle kapitalizm şudur, işsizlikten dolayı işçileri korkutacağız, işçileri işten çıkaracağız, ürküteceğiz. Yok. Adam hemen çekecek gidecek. İşte Çatalca. Sabahleyin yüzlerce çiftçi tütüncü yevmiyesi bulunurdu, yevmiyecisi. Akşamdan bulurdun beygiriyle, atıyla, sabah eşeğiyle, kendisiyle, annesinde, babasında, karısında, kardeşlerinde 5 kişi, 6 kişi, 7 kişi. İşte Taga'nın kahve şey bilir, Cumavaların hepsi bilir. Ellerinde kürekle Bulgurca'dan gelen kamyonlar, o sulu sulu damperler. Haydi üstüne, ver elini Karabağlar, ver elini Gaziemir, ver elini Karşıyaka. O gecekondular nasıl yapıldı, o apartmanlar nasıl yapıldı? Hep o işçilerin küreklerinden, o Bulgurca çayındaki çakıllardan, kumlardan. Şimdi ne oldu? Şimdi herkeste bir cep telefonu. Bu Türkiye Doğal Hayatı Koruma Derneği 1975. Nedim Yaşar Gürsoy. 29 bin lira buna bir bağış yapmışım. 29 milyon lira. Belgeden konuştuğum için huzurlu konuşuyorum. 29 milyon. Hem yazılı hem rakamlı. Evet. Böyle olur ağaların düğünü. Zengin adamın faturasına bak. Engin Şenol Bey, Mali İdari Bölüm Başkanı. Bak nasıl para, mesela soruyor Nedim paralar nereye gidiyor diye. İşte bak nereye gitmiş. 29 milyon lira. Vermişim. Helal olsun. Doğal Hayatı Koruma Derneği. 1975'te kurulmuş. Değerli arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Görüşmek umuduyla fuarlarda veya etkinliklerde. Bu da şey, Kurtuluş. Nerede bu? Kurtuluş. Evet, açalım yavaşça çünkü bunlar eski şey oldu. Çat çat diye atıyor. Çat çat. Evet.
Kurtuluş'un biz şeydeydik. İkinci Beyler. 848 sokağın ucunda Ülkü İlkokulu'na yakın. O okulda Ülkü'de bir yıl okumuştum. Süreyya Sabuncular öğretmenimdi. Orada İzmir Halk Evi'nin güzel bir derneği vardı. Tarihi binada Yaşar Aksoy, Yılmaz Suvar, Avukat Necdet Bey. Evet, bizim başkanımızdı. Çok değerli yıllar, asil yıllar. Ahmet Yıldız tabii senatör, Halk Evleri Başkanıydı. Mustafa Kemal Atatürk öyle Cumhurbaşkanlığı forsu gibi yıldızlar vardı şeyin etrafında. Halk Evlerinin logosunda, afişinde. Sonra başka bir arkadaşlar, başka bir şeyler oldu. Şimdi oralara girip de şey yapmayalım. Bizim oradan çıktıktan sonra sokağın içinde İGD vardı. Kurtuluş Sosyalistleri bizim şeyi tuttular. Söyle bana, bizim terk ettiğimiz binayı tuttular. Ve ondan sonra kavga çıktı. Kiremitleri fırlattılar İGD'liler aşağıya. Caddeye. Yine Kurtuluşlardan arkadaşım var. Kurtuluş Sosyalistlerinden. İGD'lerden de arkadaşlarım var. İki taraftan da artık hepsi şey oldu. Dede nene oldu. Torun sahibi oldu. Bu Doçent Doktor Özdemir Nutku. Tiyatro yönetmeninin çalışması. Evet, fiyatı belli değil. Meşhur. Evet, şurada yazmış. Dost. Nedim Yaşar Gürsoy'a. Sevgiyle. 19.4.9. Evet. Dost diyor. Dost. Kardeşim. İçeriden. Ciğerimden. Ben çok severim Özdemir Nutku'yu. Değerli bir insan. Eşine de saygıyla, hürmetle anıyorum eşine de. Ve değerli başkanım anneme ve babama demiş. Kitap şöyle böyle 100-120 seneye hitap ediyor. Yazarın öteki tiyatro kitapları, tiyatro ve yazar, modern tiyatro akımları, oyun yazarı, tiyatro terimleri sözlüğü, Haldun Taner ve Metin Ant'la beraber birlikte. Stanislavski'nin sahneye koyduğu Martı, Darül Bedai'nin 50 yılı, Dünya Tiyatrosu Tarihi, 4. Mehmet'in Edirne Şenliği, Modern tiyatro akımları, orta oyunu. Tiyatro nerede bizde? Tiyatro Efes'te. Evet. Perge'de, Bergama'da, İzmir'de. Evet. İzmir'de bizim tiyatromuz nerede? Düşünelim bakalım. İzmirliler olarak biz büyük bir tiyatroya sahibiz. Acaba nerede? Şöyle bir beynimizle bir dolaşma yapalım bakalım. Şöyle Karşıyaka, Bornova, şöyle Bayraklı, şöyle Beriye, şey gibi, Buca gibi, şöyle Melez gibi, şöyle Beriye, Halkapınar, şöyle Konak gibi, Alsancak gibi, şöyle Balçova gibi, şöyle şey gibi, Yeşilyurt gibi. Evet, İzmir. Nerede bizim tiyatromuz?
Bizim tiyatromuz Kadifekale'nin altında. Evet. Şöyle hokka gibi. Günümüzde dimdik ayakta duruyor yeri. Yağmalanmış. Dünyanın en ilginç heykellerinden bir tanesi orada çıktı. Kazıda. Şimdi orada kazılar yapılacak ve gönlümüz ister ki oraya çağa uygun, günün koşullarına uygun bir tiyatro yapısı. Tekrar mermerden, aynı eski karakterde. Yeni baştan sahne burada. Sanatçılarla ilgili odalar orada. O zaman eskiden çıralarla aydınlatılırdı. Çam ağaçlarına, dallarla aydınlatılırdı. Yine aynı şekilde elektrik olmadan içinde öyle bir tiyatro binası isterim kendi adıma. Oranın en büyük özelliği, İyon tiyatrolarının en büyük özelliği tamamı denizi görür. Olağanüstü bir kültür. Tiyatronun kendisi kültür, mimarları da kültür. Evet, bir gazete haberi vardı. İstanbul'da büyük bir iş anında helal yok diye. Aynen yayınlanmış bir haberdir bu Türkiye'de. Araştırabilirsiniz. Değerli mimarlar, değerli mühendisler, değerli müteahhitler, değerli insanlar, hep asil insanlar büyük bir iş anı yapmışlar. İçinde helal yok. Karşıya gideceksin komşuya. Evet. Şuradan başlayalım. Bir güzellik yapalım. İçimize ferahlasın bakalım. Ancak bugünkü gelişmede yazar yönetmenin egemenliği altına girmiştir. Yeni kuşak yazarları etkili ve usta bir yönetmenin laboratuvar çalışmalarına katılıp onun yönetiminde oyun yazmaktadır. Eskiden yazar yapıtını kağıt üzerinde yazar, bu yönetmen tarafından sahnede canlandırılırdı. Bugün ise yazar sahne üzerindeki çalışmalarını kağıda dökmektedir. Hatta oyun yazarı bir senaryo yazarı durumuna bile gelmiştir. Bu durumu tehlikeli görenler vardır. Söz gelimi, Robert Brustein son yıllarda dengenin yazar aleyhine bozulduğunu, bu durumun daha çok Grotowski'nin etkisi altında çalışan topluluklarda gördüğünü ve sahne üzerinde sözlerden çok hareketlerin önem kazandığını belirtir. Brustein'in bu yönden suçladığı Grotowski ise metnin görevini şöyle açıklar. Tiyatroda metnin görevi antik dönemdeki ozanlar için efsanenin görevi neyse odur. Prometheus'u yazan antik ozan onda hem başkaldırı tavrını buldu hem de bu efsaneyi kendi yaratılışı için atlama tahtası olarak kullandı. Ama temelde Prometheus ozanın kendi yaşantısından ortaya çıktı. İşte önemli olan budur ve gerisi önemsizdir. Bu durumdan da anlaşıldığına göre biz tiyatrocuların görevi edebiyat yapmak değil, tiyatro yapmaktır. Bana gelince ben ne edebi bir yorum yapıyorum ne edebi bir uygulama. Her ikisi de benim uzmanlığım dışındadır.
Benim alanım tiyatrodur. Bir tiyatro adamı için önemli olan sözcükler değil, o sözcüklerle neler yapılabildiğidir. Sözcüklere nasıl can verileceğini ve onları söz yapan şeyin ne olduğunu anlamaktır. Böylece tiyatro yönetmeni kendi edebiyat yapmaktan kurtarınca yazara yol gösteren, ona sahnenin en saklı köşelerini, loş yerlerini işaret eden bir eğitmen durumuna da girmiştir. Usta yönetmenlerin laboratuvar çalışmalarından bugünün ünlü yazarları yetişmişlerdir. Ne yapıyoruz? Konunun devamını merak ediyoruz ve kitaplardan alıp okuyoruz. Lafın tamamı insana anlatılmaz. Sakin sakin. Karl Marx, Friedrich Engels. Din üzerine. İkinci baskı. Evet, 7,5 lira. Şimdi böyle hafif de sinek olduğumu bacaklarımda kısa pantolon vuruyorum yani. Murat Belge çevirmiş. Sait Maden kapak. Evet, Karl Marx. Kölnische Zeitung'un 179. sayısındaki başyazı. Marx bu yazısında bu gazetenin editörü olan ve gazetelerde dini eleştiriler yazılar basılmasına karşı çıkan Hermes'e cevap vermektedir. İlkin şu soruyu soruluyor. Felsefe din sorunlarını gazete yazılarında tartışmalı mıdır? Bu soruyu cevaplandırmanın tek yolu ona eleştirmektir. Felsefe, özellikle Alman felsefesi, kendini başka şeylerden ayırmak, sistemli bir şekilde kendini uzak tutmak, duyguya kapılmaksızın kendini incelemek eğilimindedir. Ve dolayısıyla yalnızca bilgi vermekten hoşlanan canlı, olay meraklısı gazetelere karşıttır. Sistematik gelişimi içerisinde felsefe popüler değildir. Kendi içinde gizli örgüleri felsefeye uzak bir kimsenin gözünde hem faydasız hem de gereksiz yere zorlanmış bir uğraştır. Felsefe yapısı dolayısıyla keşiş elbiselerinin yerine gazetelerin hafif, göreneksel kılığına bürünmek yolunda hiçbir zaman ilk adımı atmamıştır. Ama filozoflar mantar gibi yerden bitmezler. Çağlarının, uluslarının ürünüdürler ve çağların, ulusların en ince, en değerli özü dolaşımını felsefi fikirlerin içinde yaparlar. İşçilerin elleriyle demir yolları kuran ruh, filozofların beyindeki felsefi sistemi de kurar.
Beyin insanın dışındadır. Çünkü insanın karnında değildir gibi bir sözü söyleyemediğimiz gibi felsefenin dünyanın dışında olduğunu da söyleyemeyiz. Ancak şunu da unutmamalıyız ki felsefe yeryüzünde iki ayağı üstünde durmadan önce beyniyle var olur. Oysa insan etkinliğinin, faaliyetinin birçok alanları yeryüzünde önce iki ayağıyla basarak durmuş ve yeryüzünün yemişlerini elleriyle koparmıştır. Kafanın da bu yeryüzüne bağlı olduğunu ya da bu dünyanın o kafanın dünyası olduğunu düşünmesi bundan çok daha sonradır. Evet. Burada güzel bir iş yaptık yani. Biraz rahat ettik birkaç dakika. Her gerçek felsefe çağının manevi özü olduğuna göre felsefenin içeriği içsel, internali olarak ve görünüşü dışsal, external olarak gerçek çağdaş dünyayla temasa ve karşılıklı tepki durumuna gelir. Evet. Sakin sakin ne yapacağız? Hem okuyacağız hem not alacağız. Mehmet Akif Armağanı. Büyük düşünce adamına doğumunun 101. yıl dönümünde Türk gençliğinin armağanıdır. Şuradan bakalım, yapışmış bunlar, çak çurt atıyor. Evet. 1972'de almışım bunu. Kapak kompozisyonu Cevat Ülger. Şöyle nazikçe bakalım. Bu Mehmet Akif Ersoy. Ön söz. Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Mısralarıyla özlediğimiz neslin vasıflarını Asıf'ta sembolleştiren Akif, soysuz nesiller yetiştirme gayretlerinin akim kalacağını daha o günden yine Asım'ın gelişini müjdeleyerek ilan ediyordu. İki tane büyük adamın, dev insanın iki tane ilginç evladını her zaman derin olarak incelemişimdir. Biri Tevfik Fikret Haluk, birisi de Mehmet Akif'in Asım. Evet, bunlar üzerine lütfen kitaplar okuyun. Hayret edersiniz yani. Bir de yani Nazım Hikmet'in evladı Mehmet şey yapmıştır yani. Sesleniyorum Varna'dan Mehmet Mehmet. O edebiyatta devam etmiştir yani. Diğerlerinde okuma görevi sizin üstünüzde olsun. Bir de Aziz Nesin'in değerli evlatları, işte profesör oldu, matematik profesörü Selçuk Şirince'de. Diğeri yurt dışında televizyonculuk yapıyor. Güzel. Yani Hasan Hüseyin'in evladını da şeyde karşılaşmıştım. Dalyan'da bir seçkin mağaza açmıştı. Yani onunla da konuşmuştum. Daha birkaç tane daha böyle değerli insan var. Turan Dursun'un evladı. Evet, İzmir'de. Onu da çok severim. Çok değerli insan. Onu bir yemeğe çağırdım. Dilerim gelirse memnun olurum yani. Babası suikast sonucu öldürülmüştü. Üzüntümüz büyüktür yani. Türkiye'de büyük insanlar çok çabuk yetişmiyor. Çok kolay yetişmiyor. Çok çabuk öldürülüyor. Evet. Uğur Mumcu'nun boşluğu, Abdi İpekçi, Çetin Emeç, Muammer Aksoy. Yani daha acıları boş ver. Şimdi artık üzülmek istemiyorum. Yani bu Kaptan Nedim'e Best Bird Boat Trip Ever. Rob ve Luke'un hediyeleri. Kaptan Nedim'e. Evet. Bu benim değerli müşterilerim. Kuş gözlemi yaptığım yıllarda bunlar kitaplarını bana imzalarlar diyor. İmzalamışlar. Kuşlarla ilgili çalışmalarım devam ediyor. Artık kuşlarla ilgili çalışmalarım gelecek nesillere uygun olarak, örnek olarak devam ediyor. Ben şimdi bıldırcın yetiştireceğim, keklik yetiştireceğim. Törenle buradan doğaya salacağız, gideceğiz akşamüstü bu saatlerde işte uygundur. Kim istiyor? Bir keklik eline vereceğiz. Elinden sonra o böyle elinden nasıl uçuruyor böyle saygıyla, sevgiyle şöyle kekliği böyle fotoğrafını çekeceğiz şeyini kameralara, belgesellere öyle salacak kekliği, bıldırcınları pış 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 pış, gidecek, uçacak. Evet. Çalı taşlamaya götürdü babam beni. Lökeşe vardı, çulluk. Adı da unutuldu, varlığı da unutuldu. Özellikle soğuk havalarda çok deli kalkar böyle. Böyle kalkar. Çok tehlikeli kalkışı vardır. Çullukların, lökeşelerin. Şeyler de öyledir. Keklik de öyledir. En düz Türklere ait kara tavuk kalkar. Buradan kalkar. Düz, düz gider yani. Düz. Şurada Akçakaya'da yangında kara tavuğun bedeni yanıyordu. Evet, bedeni yanıyordu bedeni. O vahşi yangında. Ondan sonra yolu geçti. Gülperi teyzemin zeytinliğe gittik. Otlar kuru ve zeytin ağaçları yandı. Zeytinlik yandı orada, şurada. Daha birkaç sene önceki son büyük İzmir yangınında.
Bugün yine yangın helikopterini gördüm. Çok üzüldüm yani. Bu karganın çeşitleri. Evet. Raven. Şöyle bakalım. Kaç türlü karga varmış. Atmasyon yok. Evet. Türkiye'de kaç türlü leylek var? Hadi bu da soru. Şimdi bunu da söylemeyeyim artık. İnsanlar, bunlar şeyler, serçelerimiz. Mehtapçıklar bizim. Evet. Bunlar bantik. Güzel ötüşlü kuşlardır bunlar. Saz kuşları, dere kenarı kuşları. Evet. Şu güzelliğe bak, asilliğe. Evet. Bunları en çok tarım ilaçları öldürüyor. Yani o bir tane hatıra bulduk. Aferin dedim. Bak. Hadi bakalım bunu gösterelim biraz. Bak. Bu da tesadüfen çıktı. Bir okuyayım bakalım bugün. Madem böyle, bak bunda da her şeyde güzellik var. Smyrna Kingfisher Dalyan Postası. Şöyle hem görünsün yani. İyi mi bu? Sevgili Dalyanlılar, değerli esnaf arkadaşlarım. Yayın hayatını sürdüren Smyrna Kingfisher Dalyan Postası gazetesi, Türkiye'nin ilk ve tek kaplumbağa ve doğal hayat kültür gazetesidir. Gazetemize her türlü yazı, resim, şiir, karikatür, araştırma ve fotoğraflarınızla destek verebilirsiniz. Reklam vermek isteyen kişi, kuruluş ve esnaf arkadaşlarımız Kaptan Nedim Yaşar Gürsoy ile iletişim kurabilirler. 29 Ağustos 9 Eylül 2003 tarihleri arasında güz etkinlikleri çerçevesinde Dalyan'da fotoğraf sergisi açılacaktır. Tüm halkımız davetlidir. Evet. Biz bir tuğlaya tuğla koyduk. Bir duvara bir duvar hediye ettik. Hiç pişman değiliz. Güzellikler yaptık, güzellikler yaşadık. Evet. Başka insanlar kendi hesaplarını, kendi odunlarını kendileri taşısınlar. Bizde huzur var, tatlılık var, güzellik, verim var. Hasetlik, fesatlık yok. Teşekkür ediyorum. Saygılar, hürmetler sunuyorum. Bugün de bir soru işareti vermiş olduk size. Türkiye'de kaç türlü leylek vardır? Türkiye'de ikinci soru da gelsin. Akbaba hangi ilimizde görülmektedir? Hangi ilimizde konaklar Akbaba? Hoş, bak arılar gelmeye başladı. Hoşça kalın, dostça kalın, güzellikler içerisinde kalın. Teşekkür ederim. Saygıyla.